Demek tesbih ustasısınız. Büyük sanat.
Estağfurullah. Zanaat diyelim.
Ustam, ben gençliğimden beridir tesbih toplarım. E hatırı sayılır bir koleksiyonum var. Bazen onlara şöyle bir bakıyorum da o habbeler, iliştikleri imame, sanki her bir parçada ustasının alın yazısını taşır gibi.
Hakikaten tesbihin bir sırrı var. Biz ona güzelliğe olan meylimiz diyelim.
Vallahi sabahlara kadar dinlesem doymam seni ama bulaşıklar beni bekler Derviş amca. Müsaadenizle.
Ben de seninle geleyim.
Sen nereye gidiyorsun? Otursana oturduğun yere.
Nereye olacak? Elifçime yardım etmeye.
Tophaneli İsmet Usta'nın iki tesbihi var elimde. Biri benim oğlanın hediyesi.
Ben bir su içeyim. İzninizle.
O tesbihlerin yeri ayrıdır bende.
İsmet Usta sanatkardır.
Yardım lazım mı?
Değil.
Ya Elif, bir şey sormak istiyorum.
Sor.
Şu dersler. Bence devam etmeliyiz.
Ya ben mi anlatamıyorum? Hani sen mi anlamıyorsun acaba? Ya ben sizin yüzünüzden Ali Hoca'nın yüzüne bakamayacak kadar mahcubum. Ya rezil ettiniz beni adama zaten. Adamın salonunu kreşe çevirdiniz resmen. Yok ders falan, yok bitti.
Ama...
Ne dedim ben? Bitti.
Ee, yolcu yolunda gerek. Tok bile kaldım. Çok memnun oldum Derviş Bey.
Ben de memnun oldum. Hayırlı akşamlar.
Pelin Hanım, dışarıda biraz görüşebilir miyiz?
Tabii Esat Bey. Derviş amca dağılmış gibisin. İyi misin?
İyiyim, iyiyim. Kafam dolu, böyle dalmışım. <laughs>
Benim işlerim bitti. Üstümü çıkartayım çıkalım.
Tamam, çıkalım kızım.
Ben sana güvendim. Berkay'ı çekip çevir diye buranın başına getirdim. Şu hale bak. Kimin kim olduğu, ne halt ettiği belli değil. Bin türlü dalavere.
Ama Esat amca.
Tek kelime daha duymak istemiyorum. Güvenimi suistimal ettin Pelin. Saçma sapan bir oyuna beni de alet ettin. Bunu sonra konuşacağız seninle.
Sonunda başardım. Emre artık benim. Hayatım, hoş geldin. Emre,
Her şeyi biliyorum Yeliz. O Soner bana her şeyi anlattı. Senin çevirdiğin dolapların hepsinden haberim var Yeliz. Her şeyi biliyorum Yeliz.
Emre, Soner yalan söylüyor. Sen o serserinin lafına mı inanıyorsun? Yalan.
Defol git.
Emre, Emre ben yemin ederim masumum. Yemin ederim masumum. Hiçbir şey yapmadım.
Hayır. Masum değilsin. Benimle birlikte sen de biteceksin.
Defol git!
Ya Soner uyanırsa? Ya her şeyi anlatırsa?
Konak karışık, işler karışık. Yani Meleği uzaklaştırmaktan başka şansım yoktu. En azından o huzurlu olsun istedim.
Babanın kopyasına o da çevresindekileri korurdu, kollardı. Melek de şanslı çocuk. Bence en doğrusunu, en akılcasını yapmışsın. Hicran Hanım'ın sıcak yanı da Meleğin güvenli yuvası olmuş.
Aynen öyle. Yan yanalarken o kadar mutlu, o kadar huzurlular ki bir görsen.
Ya bu Hicran Hanım da merhem gibi ha. Her yaraya iyi geliyor. Baksana, seni bile güldürüyor.
E,